Evet, bu, bu vesileyle şimdi biraz da fikri takip e, denilebileceğimiz bir konuya girelim. Rahmetli Mahir Kaynak ne yazmıştı, ne çizmişti, hangi öngörülerde bulunmuştu ve bugün dünyanın vardığı bu nokta itibariyle acaba e, Mahir Kaynak'ın e, tahminleri isabetli çıktı mı? E, onun isabet yüzdesi nedir bu tahminlerde? Onu bir değerlendirelim. Şimdi e, ben onun her yazdığını satır satır okumuş değilim ama e, bazı kitaplarını okudum ve televizyondaki e, bazı çıktığı ve fikirlerini e, beyan ettiği programları izlemiştim. Bazen de e, bunların e, internete aktarılmış olanlarını hepsini tabii takip etmek mümkün değil. Fikirlerini ana hatlarıyla anladığımı söyleyebilirim. O ne diyordu? Dünyadaki temel çelişki nedir sorusunu soruyordu. Temel çelişki sorusunu sorduğunda aslında vakti zamanında e, Mao'cuların yaptığı bir diyalektikle e, meseleye baktığını da tabii e, sezmemek mümkün değil. O temel çelişkinin devletlerin, yani ulusal devletlerin kendi aralarındaki menfaat çekişmeleri olmadığını, daha ziyade bugünkü dünyadaki temel çelişkinin küresel bir mahiyet e, kesbetmiş, sermaye ve kendi e, sahibi oldukları varlıkların çok ötesindeki kaynakları idare eden, bunları kürenin bir noktasından diğerine aktarmak ve e, gün be gün manage etmek suretiyle büyük karları temin eden ve bir bir nevi küresel bir e, oligarşiyi tesis etmiş iktidar odakları arasında olduğunu e, savlamıştı. Yani temel çelişkiyi A devleti ile B devletinin bir egemenlik veya topraksal veya stratejik bir anlaşmazlığı değil de devletler, egemen devletler topluluğunun bir bütün olarak aslında bu devlet ötesi mali sermaye e, zümrelerinin arasında olduğunu söylemişti.
Şimdi e, ve tahminlerin tahminleri şöyle gelişiyordu. Bir mücadele olacaktır. Bu mücadeleyi nihayetinde devletler kazanacaktır ve mali e, sermaye bu, bu şekildeki mali sermaye tasfiye edilecektir diyordu. Ama devlet, devletler, egemen devletler topluluğunun kendi içindeki çelişkilerini inkar ediyor da değildi Mahir Kaynak. E, ama bu e, güya devlet olan, e, Birleşmiş Milletler'de sandalyesi olan devletler içerisinde hakiki manada bir devletin e, niteliklerinde bulunan ve adın devlete layık devlet denilebilecek devletlerin adedinin bir elin e, iki elin adı, iki elin beş parmağının bir mislinin yekûnunu geçmediğini söylüyordu. <laughs> Şimdi e, şöyle diyelim. Hah, bu da işte devlettir denilebilecek hakiki devletlerin, yani özne olan, kendi aklı, kendi iradesi olan, kendi kaynaklarıyla kendi kaderine hakim devletlerin hakikaten pek az olduğunu e, ve bu bu türden devletler içinde de bilhassa Mahir Kaynak Amerika'yı ve Rusya'yı önemsiyor. Avrupa'yı e, bu ikisine bir rakip olarak e, konumlandırıyordu. Şimdi Türkiye'nin konumunu da bu e, analize göre mütalaa ederek Türkiye'nin dış politikasını kendi e, acı kuvvetiyle ve iradesiyle değil, bu şekillenen dünya tasavvurunda Türkiye'ye sunduğu imkanlardan istifade edilerek ve hatta e, böyle bir böyle bir düzen şekillenirken Türkiye'nin buna göre e, konum alarak, pozisyon olarak kendisinin göreli özerkliğini muhafaza e, edebileceğini ve bilhassa dengenin Amerika ile Rusya arasında kurulacağını ve e, Avrupa'nın e, ve Amerika'nın Türkiye üzerinde rekabetçil bazı menfaat hesaplarının olduğunu falan söylüyordu. Şimdi e, ilginçtir. E, Rusya ile Ukrayna'nın mücadelesini e, acaba Rus, Rus Rusya'nın e, Ukrayna ile e, bir topraksal anlaşmazlığının tevlit ettiği bir harp olarak mı düşünmemiz mantıklı olur, yoksa Mahir Kaynak'ın yaptığı analizdekine benzer bir analizle dünya nizamının şekillenmesinde e, atılmış adımlardan biri olup bunun Rusya ve Ukrayna gibi e, iki devleti ilgilendiren bir şey olmadığını, dünyaya yeniden nizam verme e, tasarımının bir parçası olarak mı e, okunması mantıklı olur? Şimdi Mahir Kaynak tahmininde bu Leviathanlar grubunun içerisindeki en kuvvetli olan Amerika'nın bu mücadeleyi kazanacağını ve e, esas e, iktidar kutbunun Amerika olacağını söylüyordu. Şimdi e, Türkiye'deki mücadelenin aslında dünyadaki bu iktidar mücadelesinin Türkiye'deki bir uzantısı olduğunu e, söylüyordu. Şimdi e, belki de haklı çıkmış mıdır, haklı çıkmamış mıdır e, şeyinin e, mütalasının yapılması için e, yeterince kafi sürenin geçmediğini söyleyebiliriz. Ama e, Mahir Kaynak'ın e, analizinin ilginç bir analiz olduğunu söyleyelim. Ve bu bağlamda e, devletlere göre veya devletlerin nizamına uygun bir iktisadi rejim ile küresel sermayenin menfaatine uygun bir iktisadi rejimin özelliklerinin birbirinden tefrik edilmesi çıkış noktasıyla başlayabiliriz düşünmeye. Şimdi e, devletlerin işine gelen iktisadi nizam ne olabilir? Küresel sermayenin bütün küreyi bir pazar ve o pazardaki işçiler ve tüketicilerden oluşan e, tasavvurun, tasavvurunda nasıl bir iktisadi e, rejim öngörülür? Bunu analiz ederek düşünebiliriz. Şimdi e, anlaşıldığı kadarıyla Dünyada dünyada e, mal, malların ve hizmetlerin ve insanların hareketliliği mefhumu e, ve çalışmanın küresel olarak tanzim edilmesi, bir e, çalışanın dünyanın herhangi bir yerinde çalışabilmesi, e, meslek sahipliği ve dünya vatandaşlığı, insanların mobilitesi e, ve esas itibariyle küresel sermayenin ve değerlerinin patronluğundaki bir dünyanın bir ütopya olduğu herhalde anlaşıldı. Şimdi e, bu tabii bu ütopya olduğu gibi devletlerin e, iktidarlarının sınırları birbir, birbirleriyle kıyasıya mücadelelerde yapılan propagandalarla ve yine küreselleşmenin getirdiği imkanların zorlamasıyla zorlandı. Şimdi eğer bu bir mücadele ise bu mücadelede hem Leviathanlar yıprandı hem de e, varlıkları elinde tutanlar yıprandı. Bir yıpranmışlık durumu söz konusudur. Şimdi e, ve bu mücadeleyi aslında böylece düşündükten sonra mücadelenin kendi dinamikleriyle bunu yorumlayabiliriz. Nedir o mücadelenin kendi dinamikleri? Şimdi taraflar hamlelerini kendi e, adamları aracılığıyla yaparken çoğu kez taşeronun taşeronun diyebileceğimiz, maşanın maşası diyebileceğimiz e, aletlere başvurmaktadırlar ve mücadele çoğu kez bir gölge boksuna dönmektedir. Şimdi mücadelenin gölge boksuna dönmesi ya vekaleten savaşları anımsatması e, hakikaten de e, ortalığı bulandırmaktadır. Şimdi bir mücadele sahası var. O mücadele e, sahasında e, çeşitli Aktörler var, özneler var, nesneler var. Ama biz şu an için mücadele belki de sürdüğü için ve toz duman yatışmadığı için o mücadele sahasının bütün verilerini, o meydan muharebesinin bütün e, teferruatını idrak edecek bir e, algıya ve bilgiye sahip değiliz. Savaşın sisi inmiştir oraya. Şimdi savaş, bu savaşın sisi kavramını bilhassa e, kullanıyorum. Clausewitz'in kavramıdır. İktisadi bir mücadele de olsa savaşın sisi vardır. Çünkü devletlerin üzerine püskürtülen çeşitli sislerin ve hamlelerin menşei belli mi? Şimdi bir yerde bir hadise olduğunda, e, ses getiren bir hadise olduğunda biz e, hiç düşünmeden refleksif olarak adeta şunun arkasında şu melun örgüt vardır diyebiliyor muyuz? Diyemiyoruz bugün böyle bir şey. Çünkü dünyada devlet ve devlet ötesi pek çok odak var ki onların da maddi imkanlarıyla ve kendi teşkilatlarıyla her türlü e, eylemi üretmesi mümkündür. Şimdi bu tür hadiselerin faillerinin pek de öyle halka söylendiği gibi e, bariz olduğu bence bariz değildir. Şimdi hiçbir şeyi varsayım olarak kabul edemeyiz burada. Çünkü savaşın sisi indiyse ve henüz mahiyetini bilmediğimiz kuvvet odakları varsa ve herkes dolaylı tutuma tevessül ediyorsa bir şeyin failini e, tespit etmek bile zordur. Şimdi bunları, bunları tespit ettikten sonra belki de şu ihtiyatla söz söylemek lazım. Henüz bir mücadelenin ortasında olduğumuz için e, neyin ne olduğu berrakça ortaya çıkmamıştır. E, mücadele sahası aydınlanmamıştır. Ancak böyle pek çok tarihi mücadelede olduğu gibi belki birkaç e, elli yıl geçtikten sonra maziye bakarak tarihçiler bir e, hüküm verebilir diyebiliriz ki ihtiyatlı bir tutumdur. Mesela eğer böyle düşünecek olursak bizim şu anda bugünkü e, mücadeleleri değil de mesela on üçüncü yüzyılın başındaki e, Dünya Paylaşım Savaşı'nı tartışmamız gerekir. bin iki yüz dört Haçlı Seferi denilen mesela. Yani Büyük İskender'in e, doğuya olan seferinin neticelerini tartışmamız gerekir. Böyle bir ihtiyat payıyla dolayısıyla e, siyaseten de mahsurlu şeyler söylemeden pek çok şey söyleyebiliriz. Şimdi e, tarihi hafızanın e, da standart olmadığını söyleyelim. Şimdi eğer bu devletlerin veya kuvvet odaklarının e, kılavuzu tarihse bu kişilerin e, bilgileri itibariyle neyi bilip neyi bilmedikleri, neye göre e, hüküm verdikleri de açık uçlu bir soru oluyor. Şimdi e, mesela Viyana Kongresi'nden bahis olunuyor. iki yüz yıl önceki. Yahut işte e, on üçüncü yüzyılın hadiselerinden dem vuruluyor. Bazı derin odaklar Mezopotamya'nın üç bin yıllık, dört bin yıllık <clears throat> tarihçesinden dem vurarak analizi geliştiriyorlar. Şimdi bu kararları verenler acaba neyi ne kadar biliyorlar ya da bir şey biliyorlar mı? Şimdi e, böyle bir rekabetçi siyasi düzende bir yerlere e, tırmanarak gelen kişinin e, hakikaten dolgun ve tam manasıyla e, bir aydın olarak yetişip gelmesi mümkün mü? Bence bu da bugünün dünyasında pek mümkün gözükmüyor. Şimdi aydın denilebilecek e, siyasiler vardı ama onlar bugün e, pek kalmadı herhalde. Dolayısıyla eğer bu mühim kararları, stratejik kararları veren kişiler aydın vasfı olmayan, aydınlanmamış kişilerse biz böyle ahkam keserek onları, onlara bir takım niyetler atfetmiş oluruz ki belki de onların e, öyle bir niyeti hiç yoktu. Şimdi mesela Putin gibi bir tek adam hakkındaki şeylerde, yorumlarda Putin'in e, formasyonu itibariyle kanaatları, inandıkları e, şeylerden e, bahsederek e, güya bir analiz yapılarak onun e, neyi murad etmiş olabileceği veya neyi irade etmiş olabileceği, içinde e, gönlünde yatan aslanın ne olduğu falan gibi saçma sapan şeylerden dem vuruluyor. Acaba hakikaten halka söylenilen bu şeyler sahih midir? Yoksa bunlar da e, şişirilen enflasyon balonları gibi balon mudur?
Şimdi dikkat ederseniz son yılların söylemine şöyle umumi olarak bakalım. Şimdi iktisadi analizlerde Fed kelimesi geçiyor. Fed'in ismi çeşitli komplo teorilerinde, çeşitli e, radikal akımların söyleminde de geçiyor. Şimdi e, Fed kelimesi e, başka ne geçiyor? Kredilendirme kuruluşları. Kredi e, verenlerin e, verdikleri karnelerin e, ve bu kuruluşların isimleri geçiyor. Şimdi tabii karne kelimesi Türkiye'de e, Türkiye'deki ilkokul e, atmosferinde e, ilginç bir tarihi hafıza olarak çeşitli e, tarzda yorumlanabilir. Şimdi devletlere karne veren bir takım kurumlar varmış ve bunlar hepimize karne veren ve belge veren devletin üzerindeymiş. Şimdi böyle bir algının oluşmaması kaçınılmaz. Şimdi devletlere karne veriyor. Şimdi karne veriyorsa orada iktidarın da üzerinde bir iktidar vardır. Fikri işleniyor orada. Şimdi dolayısıyla e, bu tür incelikli e, denilebilecek propaganda temalarıyla yapılan bir mücadeleye rastlıyoruz. Bir diğer propaganda teması mali oligarşinin gizli zenginleri hakkında güya ifşaatlar. Şimdi hakikaten de bu ölçüde serveti asırlardır kontrol ederek nesilden nesile aktaran hanedanlar mevcut olabilir mi? Yoksa bunlar da uydurulmuş bir belli maksatlarla uydurulmuş e, masallar gibi mi mütalaa olunur? Şimdi e, böyle bir söylem de var. Çeşitli çeşitli söylemler var e, ve internetin de tabii şeyiyle sağladığı imkanlarla e, bu, bu sisin kalınlaştığını biz hissediyoruz. Sis habire kalınlaşıyor. Şimdi e, bu propaganda tekniklerinin ve kitleleri ikna etme tekniklerinin bugün bir hayli yetkinleştirildiğini de anlıyoruz. Ve bu propagandayı analiz ettiğimizde Hamleleri ve karşı hamleleri çeşitli kuvvet odaklarından hasıl olan propagandaların rengiyle, kontrastlarıyla anlıyoruz. Şimdi o Mars gezegeni hakkındaki söylemi benim analiz ettiğim videolara bakarsanız orada vurgulanan husus şu. Korkmayın, kaynaklar tükeniyor değil, yer kürede olmasa dahi fezadaki kürelerde kaynak çok boldur. Gönderdiğimiz araçlar hatta onun içerisinde yüzmektedir. Ve e, biz oralarda şu anda madenleri arıyoruz, hatta tetkik ediyoruz. Umuyoruz ki önümüzdeki dönemde oradan numune getirerek buradaki laboratuvarlarda bakarak oranın imkanlarını anlayacağız mesajı var. Şimdi e, halbuki Roma Kulübü'nün vakti zamanında e, yaptığı neşriyatlara baktığımızda bir felaket senaryosu neredeyse çiziliyordu. Büyümenin Sınırları e, kitabında. Gerçi şu da söylenebilir. Orada o tür kaynaklar mevcut olsa bile bunlardan iktisaden istifade etmenin maliyetleri bugün için hala çok yüksektir. Ve böyle bir e, dar boğazı aşmada dünya dışı kaynakların kaynaklardan istifade edilmesi maliyetlerin çok yüksek oluşundan ötürü <clears throat> fiilen mümkün olmayabilir diyebiliriz ama bilmiyorum, bilmiyorum. Şimdi lakin bu kıtlık meselesinin hem reel olarak hem de spekülatif olarak önemli olduğunu anlıyoruz. Bunun antitezi bazen işleniyor. Bolluk fikri. Şimdi kıtlık ve bolluk bu tema işleniyor. Şimdi madenler konusunda böyle. Para konusunda da böyle. Şimdi paranın bollaşması, paranın kıtlaşması. Bolluk ve kıtlık. Şimdi madenler konusunda böyle. Ee, başka bir tema e, propaganda, insanları etkileyen bir şey. Tabii ekmek konusu. Şimdi ekmek zaten e, bütün zamanların e, halkın en ziyade rağbet ettiği konu. Ekmek fiyatları. Ama ekmeğin ötesinde düşünen e, kitlelere yönelik de pek çok propagandanın e, üretildiğini söyleyebiliriz. İşte mesela bu e, Roma Kulübü'ne adeta bir cevap olarak e, verilen ve aslında e, iyice daha derin düşündüğümüzde mali sermayenin tröstlerine karşı, maden tröstlerine karşı bir cevap olarak verilen, federal bir cevap olarak E, uzaydaki kürelerdeki maden arama ve tetkik. Siz bunların e, tekelini aldınız, kontrol ediyorsunuz ama biz o tekeli kırarız. Biz oraya akın ediyoruz, sefer ediyoruz. Serdengeçtilerimiz oraya e, gitme hazırlığında. Siz istediğiniz kadar bunları e, tekeller, tröstler vasıtasıyla kontrol edin. Kozmosun enerji kaynakları, kozmosun maden kaynakları potansiyel olarak sömürülebilirdir. Böyle bir mesajı da veriyorlar. Şimdi e, benim iktisadi analizim çok konvansiyonel olmayan tarzda bir analiz olabilir ama e, rakama boğulmuş ve formüle boğulmuş şeylerin ben insanların e, zihnini aydınlatmaktan ziyade onları e, şaşırtma amacıyla tertip edildiğini düşünüyorum. Ve e, hakikaten de meselelere belki biraz bu geleneksel yaklaşımlarla bakmak anlamlı olabilir. Bolluk fikri, kıtlık fikri ve e, bu e, bunun iktidarla olan e, münasebeti, bolluk ve kıtlık fikrinin iktidarla olan münasebetinin nasıl işlendiğine dair çeşitli e, tabii faaliyetler, e, tetkikler var diyelim. Ve bilhassa bu J. Winter'ın kitabını okurken eski e, Mezopotamya'nın devletlerinin bu konuyu e, sanatta nasıl işlediğine dair bazı atıflar vardı. E, bugün dahi e, böyle bir fikir kitleler nezdinde e, çok işlevsel olabilir. Ama yenip içilen şeylerin bolluğu ve kıtlığı ve bunun algı, bunun e, algıların yönetimiyle bunlardan menfaat umulması ya korku siyaseti ya da umut siyasetiyle mümkün bir şey gibi gözüküyor. Tabii bu madenler konusunda da belki böyle bir algı yönetimi e, söz konusu olabilir. E, <clears throat> bir de benim e, anlayabildiğim kadarıyla ütopya ve distopya kavramı propaganda söyleminde fevkalade kullanılan kavramlar. Ütopya ve distopya. Bilhassa içinde bulunduğumuz çağda distopyaların, korku siyasetlerinin bir ham maddesi yapıldığını ve çeşitli siyasi söylemlerin distopyalara atfen e, üretildiğini biliyoruz. Ütopyaların da herhalde e, çağı henüz geçmemiştir. Bugün hala ütopik e, düşünceler olabilir, yeni ütopyalar üretilebilir ve aslına bakacak olursanız şimdi dünyanın nizamının bu şekilde, bu kıvama geldiği bir durumda düşünen kişilere ütopya üretmek için bol bol da imkan veriyor aslında sistem.